Merhaba arkadaşlar. K P D S iki bin sekiz Kasım ayının sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Farsça sorularını. Arkadaşlar şimdi onuncu soruya kadar çözmüştük. on birinci sorudan devam ettireceğiz. Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi on birinci sorumuza bakıyoruz. Bakş umde iktisadi İran malikiyet ve müdiriyet devlet karar daret. Soru bu arkadaşlar. Şimdi tabi sınav zamanında öyle bir vakit olmaz arkadaşlar. Şimdi ben bu arada vakit olduğu için bunları tek tek yazacağım cevaplarını. Yazıp öyle bakayım ben. Sonra da uygun olan cevabı seçeceğiz. Şimdi ilk önce rapt. Ee, bu da Türkçe yazıyor. Şimdi ben Farsça klavyeye geçeyim. Rapt. Rapt dedik. Raptmiş. Cevap A'da rapt diyor. Biz de rapt yazdık. Bakş umde iktisad İran rapt malikiyet ve müdiriyet devlet kararı daret. Rapt nedir arkadaşlar? İlişkidir. Yani İran ekonomisinin iktisat nedir? Şurada ben kelimeleri de arkadaşlar biraz altını çize çize gideyim. Bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Bilen arkadaşlarımız sıkılmasınlar bundan. Çünkü kelimeler önemlidir. Şimdi arkadaşlar şöyle bahş nedir arkadaşlar? Bölümdür. Umda, umda demek önemli anlamında kullanılıyor. Genelde umda e, parçanın karşısıdır arkadaşlar. Şimdi bunun karşıtı nedir? Perçün diyoruz. Benim P harfi yok arkadaşlar. E, şeyle yazıyorum. E, B ile yazıyorum. Perçün. Umda perçün. Bu neyin karşısıdır? Perçün. Berçün yazıldı. Siz perçün P harfiyle yazılıyor. Onu bilin. Perçün nedir? Umdanın şeyidir. Karşıtıdır arkadaşlar. Tam e, zıttıdır. Şimdi İran'a gittiğinizde arkadaşlar ne diyor? Umda furuşiye filani. Umda furuşiye dükkanı filan. Yani e, toptan satış yapan kişilere umda furuş, perakende satış yapanlara da perçün furuş diyorlar arkadaşlar. Ee, onun için bahşonda yani önemli bir bölümü, önemli bir kısmı, yani bahş bölüm kısım anlamında geliyor. İran ekonomisinin önemli bir bölümü, kısmı rapt malikiyet ve müdüriyet.
Devlet karar darat. Devletin malikiyet ve müdüriyetinin ilişkisinde yer almaktadır. Karar darat yani yer almaktadır. Demek olur mu arkadaşlar? Olmaz arkadaşlar bu. Rapt uymadı, ilişki yani olmuyor işte. Bunu hemen siliyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci cevaba geçiyoruz. Hemen ikinci cevabı yazalım buraya. Taht. Taht arkadaşlar. Taht yani bir şeyin altında olması. Mesela e, zeri, zer yani alt, e, taht da alt anlamını veriyor arkadaşlar. Zer aşağı anlamını da veriyor. Mesela zeri sandalye, sandalyenin altı yani e, sandalyenin altı. Tahtı sandalye e, an, şeyin e, altı. Taht Arapçadan gelme bir e, kelimedir arkadaşlar. Şimdi taht neymiş? Zir, taht bu ikisi aynı anlamda kullanılan e, kelimelermiş. Ancak burada taht kelimesi alt değil arkadaşlar. Kontrol manasında kullanılmıştır. Çünkü şimdi böyle çevirdiğimizde İran ekonomisinin önemli bir bölümü devletin malikiyet ve mulki, malikiyet ve müdüriyet yani yönetiminin kontrolünde yer almaktadır. Manası daha uygun. Ben benim için daha uygun gözüküyor arkadaşlar. Ee, cevap da beş kadar arkadaşlar. En yakın cevap. Ee, şimdilik dursun. İşaretleyelim. Sonra eğer başka cevaplar daha uygunsa onları işaretleriz. Geçeriz. Şimdi yani sınavda tabii ki siz bunu böyle yazamazsınız. Oraya koyup okuyup çevirin. Bunu işaretledik. Şimdi e, diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bunu siliyorum böyle. Burada bu defa irtibatat demiş. İrtiba, irtibat. İrtibat nedir arkadaşlar? İrtibat rabtın çoğuludur arkadaşlar. İrtibat. İrtibat rabtın çoğuludur. Yani ilişkilerinde yer almaktadır. Olmaz arkadaşlar. Bu da yani iktisatla devletin ilişkisi olmaz tabii ki. Şimdi bunu geçtik. Hemen dene yazıyoruz. Dümbal, dümbal. Dümbal nedir arkadaşlar? Arkadan takip eden, filanıyla dümbal kartıydı. Filanı takip etti anlamında veriyor arkadaşlar. Arkadan gelmeni dümbal diyor. Yani takip anlamında kullanıyor. Şimdi bunu diyebilir miyiz? İran iktisadının önemli bir bölümü Devletin yönetim ve malikiyetinin takibinde yer almaktadır. Olur mu arkadaşlar? Olmaz yani. Dümbalında yani Farsçasını okursanız daha çok arkasında yer almaktadır. Olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bunu da siliyoruz. Hemen bunu da siliyoruz. Diğer bir tane şeyimiz kaldı. Merkez. Merkez. Şimdi İran iktisadının önemli bir bölümü devletin yönetim ve mülkiyetinin merkezinde yer almaktadır. Bu şimdi biraz uyuyor arkadaşlar. Ancak yani iktisadının önemli bir bölümü, İran iktisadının önemli bir bölümü devletin malikiyet yani mülkiyet ve müdüriyetinin merkezinde yer almaktadır. Merkezinde değildir arkadaşlar. Şimdi devlet yönetiminde bir sürü şey olur. İktisadı, iktisat vardır. Ondan sonra eğitim vardır, sağlık vardır. Hepsi devletin kontrolünde yer alıyor arkadaşlar. Onun için de bu merkezi de siliyoruz arkadaşlar. Cevapta B şıkkı doğrudur diyoruz. B şıkkını işaretliyoruz. Tahtı malikiyet ve müdüriyet. Yani malik yönetimin yönetiminde ve mülkiyetinde devletin yani yer almaktadır dediğimiz daha doğrudur arkadaşlar. Şimdi on ikinci soruya geçiyorum. Çünkü zaman az. Ben biraz açıklayıcı konuşmak istiyorum. Yani anlatabildiğim kadarıyla. Böyle e, anlatabiliyorsam ne ala bana.